Sweet but deadly, we are scary bunny. Gece bizim parlıyoruz hani.
Sana dokunmam, sadece izlerim. Göz göze gelsem bile bil ki gizlerim. I don't chase, I let them drown. Gülümserim ve yavaşça batar tam. Adım geçer sessiz dualarda, korkuyla karışır yankım sokaklarda. You think I'm soft, that's your fate. Kural koymam, ben yıkarım state.
Görmedin mi? I was always there. Kendi yolum, kendi kaderim. No one cared ama sessizlik bir tuzaktı, fark etmedin. Now I rise ve sen hala neredesin?
I'm not famous ama spotlight benim. Gölge gibi yürürüm, sessiz derin. Kalbim buzsa sözüm keskin. İzle beni, ben o hayal değilim.
You say ride or die, I say ride till I die. Gözümde ateş var, kalbim bir ay. Düştüm bin kez, kalktım her olay. Sokaklar sessiz ama içimde cry.
Bileğim kırık, ruhumda cam. Yalnız yürürüm, önümde dram. Her yere söz oldu, her söz tamam. Ben sustukça büyür içimde gam.
Kurşunlar yar, ben hala dik. Sözümden dönmem, bu işte trick. Yara izlerimle yazdım bir click. Gölge peşimde ama ben hep quick.
Görmedin mi? I was always there. Kendi yolum, kendi kaderim. No one cared ama sessizlik bir tuzaktı. Fark etmedin. Now I rise ve sen hala neredesin?
I'm not famous ama spotlight benim. Gölge gibi yürürüm sessiz derin. Kalbim buzsa sözüm keskin. İzle beni, ben o hayal değilim.
Zaman geçti, ben susmadım. Gölgeydim ama pusmadım. Kırıldım belki ama kaymadım. Yandım belki ama kanmadım.
Adım rüzgar, izim taşlarda, sözüm yankı. Sessiz aşklarda I don't beg, I don't bend. Karanlıktan geldim, this is not the end.
I'm not famous ama spotlight benim. Gölge gibi yürürüm sessiz derin. Kalbim buzsa sözüm keskin. İzle beni, ben o hayal değilim.
Ben o hayal değilim. Gölgeydim, şimdi ben ışığım.
Işık
Karanlıkta yankılanır fısıltım. Sustum sandım, şimdi sesim sahne.
fısıltı.
Sweet but deadly, watch me clear.
Sustum diye sandın ki bittim. Karanlıkta büyüdüm, ışıkla gittim. Yoluma taş koydular, ben bittim. Unutamazsın çünkü izim gittikçe derin.
Now, hater, listen. Born in the dark, but I shine like an icon. Every move I make hits hard like a python. Watch my rapping now, you can catch my session. I'm the top name, face the truth, no exception. Chains on my hands, but I broke that fate. When it for fire, I accelerate. Shout out to light, I don't hesitate. I'm sweet but deadly, I'm still dominate. Piss off!